Bunu nasıl yaptı baba? Benim kardeşim nasıl bu kadar deli olabilir?
Kanın da var kızım. Torunlarım nerede?
Bahçedeler.
Birisi çocuklarla ilgilensin.
Buradan dışarı kimse çıkmayacak. Dışarıdan içeri kimse girmeyecek. Yahya arasına bakacağız.
Baba, sakın denize attırma.
Cenaze yapamam Nesrin. Kızım beni vuracaktı. Kızım onu öldürdü diyemem. Dedirtemem.
Olsun. Ama denize attırma. Hiç değilse nerede olduğunu bileyim.
Adem anasının yanına gitmiş. Biz de o anasını canına göndeririz.
Millete ne diyeceğiz? Çocuklarıma ne diyeceğim? Polat'a ne söyleyeceğiz?
Millete gitti diyeceğiz. Çocuklara teyzenizi unutmayın diyeceğiz. Polat'a da kurtuldun diyeceğiz.
O pis herife.
Ona da yerde yatan söyler.